Merhabalar tekrardan. Diyarbakır'da bir türlü tarihi yer bitmiyor. Nasuh Paşa Camii şimdiki durağımız. Şimdi bu Nasuh Paşa Camii'ye şöyle bir bakalım. Bu da aynı şekilde 6. ve 7. yüzyılı tahmin ediyorum ama yanılabilirim de. Şöyle güzel bir minare. Bu Nasuh Paşa Camii'nin iç kısmı. Şimdi kitabesine tam bakamadık. Kitabesine bakalım. Yapı 1606-1611 arasında yaptırılmıştır. Evet. Osmanlı döneminde yaptırılmış. Nasuh Paşa 1. Ahmet döneminde başarılı devlet adamlarından olup Halep Valiliği, Serdarlığı, Diyarbakır gibi birçok görevde bulunmuştur. Onun adına yapılmıştır burası. Evet, bu da oldukça güzel bir cami. Şöyle bahçesine girelim. Şöyle bir dış bir cephesine bakalım. Evet. Şimdi bahçesine giriyoruz. 1600'lü yıllarda yaptırılmış bir camidir Nasuh Paşa. 1. Ahmet'in önemli devlet adamlarından biridir arkadaşlar. Bu da bahçesi Nasuh Paşa Camii. Ve yanılmıyorsam karşıdaki de bir türbe olacak. O türbeye de bir bakalım.
Kimin türbesiymiş?
İsim yok. Kapısı kapalı. Bu kadar böyle kör bir yerdeyiz.
Evet, bakımsızlık var.
Bu kadar.
Yani en azından bir kitap olması lazım. Doğru söylüyorsunuz.
İlgilendirin.
İçeride de yok.
Evet, evet, şurada bir türbe var ama ne yazık ki kitabı yok arkadaşlar. Az önceki vatandaş da ver yansın etti haklı olarak. Kimin türbesi bilinmiyor. Şöyle belki bir kitabeden bulabiliriz. Evet, evet. Zincir Kıran Türbesi. Türbenin zaman kim tarafından yapıldığı belirtilen herhangi bir kaynak yoktur. İzne hareketle 1606 tarihinde 5 ay
Zincir Kıran Türbesi.
Diyarbakır yapan Zincir Kıran Ali Paşa'ya ait olabileceği tahmin ediliyor. Ali Paşa'ya, Zincir Kıran Ali Paşa'ya ait olabileceği söyleniyor. Evet. Bu da tahminden ötürü gidiliyor.
Nasıl?
Zincir Kıran Ali Paşa ait olabileceği söyleniyor ama o da kesin bir bilgi yok.
Kesin bilgi yok diyor.
Yok. Evet, en azından buradan tahmin olarak Ali Paşa'ya ait olabileceğini söyleyebiliriz. Evet ama işte bir bakımsızlık var arkadaşlar.